Değerli basın mensupları, değerli Gaziemirliler, belediye başkanımız, belediye başkan yardımcılarımız. Bizler Gaziemir'i aslında 16 yıldır biliyoruz. Burada sizlerle çok kez beraber olduk. Gaziemir'in temizlenmesi için mücadele ettik. Ve ben bu mücadelenin içerisinde Çevre Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanı olarak, bir çevre mühendisi olarak, bu kentte yaşayan bir kadın olarak, bir anne olarak hep bu mücadelenin içerisinde bu sorunların çözülmesi için sesimizi duyurmaya çalıştık. Başkanımızla beraber burada durduk. En sonunda duran adam eylemiyle beraber daha çok ses getirmeye çalıştık. Ve en son 13 Ocak tarihinde burada Çernobil Komisyonu olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer, Gaziemir Belediye Başkanımız Sayın Halil Arda'nın, sivil toplum örgütlerinin, TMMOB'un, İzmir Barosu'nun, İzmir Tabip Odası'nın, EGEÇEP'in katılımlarıyla beraber oluşan komisyon tarafından bir basın açıklaması gerçekleştirilmişti. Bugün yine burada olmak istedik. Ben de bir Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili adayı olarak, yıllardır yaşamdan, çevreden, emekten, doğadan yana mücadele eden birisi olarak bugün Gaziemir'de olmanın çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugün Çernobil'in yıl dönümü. Tam 37 yıl önce Çernobil nükleer felaketini yaşadık. Ve biz bu nükleer felaketle beraber aslında etkilerini hala bilemediğimiz, etkileri hala devam eden, ülkemiz, Avrupa ülkeleri dahil çok geniş alanlara yayılan bir felaketin sonuçlarını yaşıyoruz. Ve Çernobil'le ilgili değerlendirmeyi yaparken Gaziemir'de İzmir'in Çernobil'ini yaşadık aslında biz. 16 yıldır nereden geldiği belli olmayan, kimin tarafından getirildiği, hangi yollarla getirildiği hala öğrenilemeyen, kamuoyundan uzun süre saklanan, Çevre Bakanlığı'ndan, zamanın Çevre Bakanlığı'ndan lisans almış bir kurşun geri kazanım tesisinin bahçesinde gömülü olan nükleer atıklarla birlikte yaşadığımızı öğrenmiştik. Bir gazete haberiyle, Sayın Serkan Ocak'ın Radikal'de yayınlanan bir gazete haberiyle biz bunu öğrenmiştik. Ve öğrendik ki aslında bu süreç o gazete haberinden 7 yıl önce tespit edilmiş ve ilgili kurumlar tarafından herhangi bir çalışma yapılmadan İzmir halkı, Gaziemirliler, Emrez Mahallesi bu atıklarla yaşamaya mahkum edilmiş. Bu haberi öğrenmemizden sonraki 16 yıl boyunca burada defalarca açıklamalar yaptık. Hukuki süreçler yürüttük. Hem belediyemiz, hem meslek odaları, TMMOB, İzmir Barosu, İzmir Tabip Odası, EGEÇEP, diğer çevre platformları, İzmir Yaşam Alanları, bu kentte yaşama dair, çevreye dair, insana dair kaygısı olan herkesle beraber defalarca konuştuk, gündeme getirilmesini istedik. Her seferinde acil çözüm üreteceğiz diye sözler söylendi. Çalışmalar yapılıyoruz dendi. Ama bugün Çernobil'in 37. yılında arkada gördüğümüz alanda sadece etrafının bariyerlerle kapatıldığı Gaziemir Emrez Mahallesi'ndeki nükleer atıklarla hala birlikte yaşadığımız gerçeğiyle baş başayız.
Ve en acısı ülkemiz Gaziemir'deki nükleer atıklarını çözemezken, 16 yıldır bu arazinin temizlenmesi, bertarafına ilişkin çalışma yapılamamışken, hatta bu arazideki atığın miktarı, etkilerinin neler olduğu, nerelere kadar uzandığı, bu atığın kimler tarafından getirildiği, ki ülkemize girişi yasak olan bu atıkla ilgili bir atık ticareti sürecinde kimlerin sorumlu olduğuna dair kamuoyuna hiçbir bilgilendirme yapılmadı. Şu ana kadar sorduğumuz soruların hiçbirine cevap verilmedi. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri tarafından da mecliste defalarca soru önergeleri verildi. Çalışmalar yapıldı, dile getirildi ama hepsi sonuçsuz kaldı. Bugün 26 Nisan. Ülkemiz buradaki nükleer atıkları çözememişken nükleer santral inşaatlarıyla koyu bir karanlığa doğru hızla ilerletiliyor. Ve yarın 27 Nisan'da iktidar tarafından bir müjde verildi. Akkuyu'daki nükleer santrale nükleer yakıtın getirileceği müjdesi verildi. Bir seçim yatırımı olarak, bir seçim vaadi olarak, bir müjde olarak karşımıza sunulan bu değerlendirmeyi aslında Gaziemir'deki atıkların temizlenemediği noktada neyin müjdesi olduğunu bir kez daha sormak istiyoruz. Çünkü bu ülkede imar afları müjde olarak verildi, depremlerde canımızı aldı. Vergi afları verildi, cebimizdekini çaldı. Şimdi getirilen bu müjde olarak nükleer yakıtın getirilmesi sürecinde 6 Şubat'ta yaşadığımız depremde nükleer santral bölgesinin de inşaatın da etkilenim alanında olan depremde bizler nükleer santral inşaatında yaşanan sorunları bilmiyoruz. Depremin nasıl etkilediğini, bu süreçlerde neler olacağını bilmiyoruz. Ama biz biliyoruz ki depremde felaketi yönetemeyenler, koordinasyonu yürütemeyenler, liyakatlı insanları oraya getirmeyenler, çadırı bulamayanlar, ekmeği bulamayanlar, suyu bulamayanlar binlerce canımıza mal oldu. Bugün bunu yönetemediğimiz bir süreçte nükleer santralin risklerini, nükleer bir sızıntıyı, nükleer bir tehlikeyi nasıl yöneteceklerinin cevabını hiçbirimiz bilmiyoruz. İhmallerle, seçim vaatleriyle, müjdelerle hayatımıza getirilen her bir gerçek hayatımızdan, canımızdan, umudumuzdan çok fazlasını oldu. O yüzden bizler buradan bir kere daha seslenmek istiyoruz. Bugün sadece seçim yatırımı vaatleriyle ortaya getirilen gerçeklere artık bizim karnımız tok. Biz 16 yıldır Gaziemir'de, İzmir'in ortasında çözülmeyen, nereden geldiği belli olmayan bu atıklarla ilgili soruların cevaplandırılmasını, bu alanın bir an önce temizlenmesini, bu alan temizlenirken buradaki atıkların çevreye, doğaya, mevzuatlarımıza uygun bir şekilde herhangi bir zarar vermeden, öncelikle burada çalışan işçi arkadaşlarımıza, burada güvenlikte görevli arkadaşlarımıza, bu bölge halkına bir zarar vermeden, doğaya zarar vermeden uzaklaştırılması ve ne yapıldığına dair bilgilerin kamuoyuyla şeffaf bir şekilde paylaşılmasını istiyoruz. Yıllardır bunu söylüyoruz ama bu iktidarın bunu yapmadığını biliyoruz. Buradan tekrar hatırlatıyoruz. 27 Nisan'da nükleer santralde bir müjde vermek değil, Mevcut devam eden suçları, sorunları, suçluları ortaya çıkarmaktır asıl müjde. Bizler yıllardır yürüttüğümüz bu mücadeleyi şimdi ülkemizin enkaz altında kaldığı gerçeğiyle, 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem gerçeğiyle, 6 Şubat'ta canlarımızın bedelini sorarken aynı zamanda oradaki enkaz atıklarını hala doğaya, yaşam alanlarımıza, sulak alanlarımıza döken iktidarın bu atıklarla ilgili maskeyi bile veremezken, koruma önlemlerini bile veremezken nükleer santralin tehlikelerini nasıl çözemeyeceğini hepimiz biliyoruz. Bizler bu nedenle buradan bir kez daha sesleniyoruz. 14 Mayıs'ta bir seçim gerçekleştireceğiz. Bu seçim yaşamımızın seçimi olacak. Bizlere şu ana kadar yaşatılan acıların, alınmayan önlemlerin, çözülmeyen sorunların bir seçimi olacak. Ve bizler yıllardır burada mücadele ettiğimiz gibi, İzmir'de mücadele ettiğimiz gibi 14 Mayıs'tan sonra bir iktidar yolculuğunda hep beraber dayanışma içerisinde yola çıktığımızda Gaziemir'i de, sadece Gaziemir'i değil, ülkemizin her köşesindeki çevre sorunlarını da, ülkemizi atık çöplüğü haline getiren politikalara da gereğini yapacağız. Ve bizler yaşama dair, halka dair, topluma dair sözlerimizi birlikte büyüterek devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet, değerli basın mensupları, milletvekili adayımız Helil Kınay, başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, sevgili Gaziemirliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Çernobil'in 37. yıl dönümü. Aradan geçen 37 yıla rağmen yağmur yağdığında oradaki bölgede hala tehlikenin devam ettiğini bilim insanları söylüyor. Hal böyleyken burada bizim bildiğimiz yaklaşık 16 yıllık bir geçmişi olan, daha öncesini bilmiyoruz. 16 yıl önce tespit edilmiş bir nükleer atıkla ilgili bugüne kadar hiç kimse bir şey yapmadı. Hiç kimse derken yetkililerden bahsediyorum. Ama Helil Hanım'a teşekkür ediyorum. Sadece burası değil, İzmir'deki çevre ve doğa mücadelesinde hep en ön safta yer aldı ve bugün milletvekili adayımız olarak burada. Tedirginiz. Tedirginliğimizi başından beri söylüyoruz. Seçim dolayısıyla mahalleyi bir daha geziyorum. Vatandaşlarımızla bir daha bir araya geliyorum. Ölü doğumlardan sakat doğumlara, kansere kadar birçok hastalığa maruz kalıyor burada bu bölgede yaşayan insanlarımız. Başından beri yetkililere buranın temizlenmesiyle ilgili çok olumlu bir Dil kullanarak bu mücadeleyi sürdürdük. 13 Ocak'ta yine burada Helil Hanım'ın söylediği gibi Çevre Mühendisleri Odası, TMMOB, Tabip Odası, Barosu, Ege Çepi, Yaşam Alanları, Kent Konseyleri, belediye başkanları hep birlikte sesimizi bir daha yükselttik. Bir daha hükümete çağrıda bulunduk. Burasını temizleyin. Bir masum isteğimiz var. Burasını temizleyin. 13 Ocak'ta geldiğimizde alanda Ekovar isimli bir firma vardı. Şu anda da onların güvenlik görevlileri bölgede. İş makineleri vardı 13 Ocak'ta geldiğimizde. Çok umutlanmıştık. Ama bugün geldiğimizde iş makinelerinin de burada olmadığını ve o günden bugüne de hiçbir şey yapılmadığını gördük. Ben şimdi anlıyorum ki bu bizim gazımızı almak için, bu verilen mücadelenin önünü kesmek için, bizim sesimizi kesmek için yapılmış bir girişim olduğunu düşünüyoruz. Şimdi öğreniyorum ki yeni bir yönetmelik hazırlanıyor. Peki yeni bir yönetmelik hazırlanıyorsa bu şirket burada ne arıyor? Bu şirkete hangi koşullarda burası verildi? Tek istediğimiz bir şey var. Bizi şeffaf bir şekilde bilgilendirin, bizi aydınlatın. Biz de halkımızı aydınlatalım. Gaziemir'de yaşayan vatandaşlarımızın sağlığı, geleceği, çocuklarımızın yaşamı beni ilgilendiriyor, bizi ilgilendiriyor. Ama süre az kaldı. Artık bu saatten sonra bu atıkların bile nereden geldiğinin, getirildiğinin üstüne gitmemiş bir iktidarla karşı karşıyayız. 14 Mayıs'ta önümüzde bir seçim var. Bu seçimde bir karar vereceğiz. Ya bu düzen böyle gidecek ya da değişecek. İnşallah 15 Mayıs'tan itibaren Türkiye aydınlık bir geleceğe uyanacak ve bu alandaki atıkların, kimyasal atıkların, nükleer atıkların temizlenmesi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bizlere nasip olacak. Basınımıza çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar bu verilen mücadeleyi devamlı gündeme taşıdılar ve sadece İzmir'in değil ülkenin gündemine taşıdınız. Çok teşekkür ediyoruz duyarlılığınızdan dolayı. İnşallah güzel aydınlık günler çok yakın diyorum. Teşekkür ediyorum.